Dağıtırım seni.
O yüzüğü parmağıma taktığım gün seni bu konaktan göndereceğim.
Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre.
Sevda zor iştir.
Halef Köklerin Çağrısı yeni bölümün ilk fragmanını sizinle paylaşırken arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olarak videomuzu beğenmeyi unutmayın diyelim. Eğer ki bu diziyi seviyorsanız videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz arkadaşlar. Evet, Halef Köklerin Çağrısı yeni bölümün ilk fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar ve Halef şöyle baktığımızda son zamanlarda çok izlenilen bir dizi ve gerçekten tutulan bir dizi olduğunu görüyoruz. Haliyle Halef'i dizi olarak tebrik ediyoruz açıkçası. Arkadaşlar sizden ricam kanalımıza abone olun, hoşçakalın.